Ne diyeceğimi bilemiyorum İlknur Hanım. Gerçekten çok özür dilerim. Ben bu yanlış anlamayı düzelteceğim. Size söz veriyorum. Lütfen tekrar kusura bakmayın.
Evet. Bugünkü maratonumuz sona ermiştir. Yarın sabah için randevularımız var.
İlknur Hanım'ın müvekkilimiz olduğunu Şeyma nereden biliyor? Ha demek senden biliyor. Şeyma kadını arayıp aramızda bir şey olduğunu benden uzak durmasını söylemiş. Evet, seni dinliyorum.
Ben de şoke oldum tatlım. Yani düşünsene, bunlar Kadir'in eline bir geçse. Onun en önemli müvekkiliyle bir ilişkin olduğunu öğrense. Hele ki Adnan Bey'in karısı bir duysa.
Her şeyi açıklayabilirim.
Ben Dilek'le konuştum. İkimizden başka kimse bilmeyecek. Kapattık konuyu. Sonuçta seninle güzel bir ilişkimiz var. Dengede kaldığı sürece benim için perfect. Tabii bu denge içinde Kadir'in peşinde koşan o kadının adını vereceksin bana.
Şeyma çok üstüme geldi. Hayatınızda birinin olduğuna o kadar emin ki. Ona bir isim vermem gerekiyordu. Ben de İlknur Hanım diye attım.
Neden bana söylemedin?
Söyleyemez. Beni tehdit etti.
Tehdit mi etti? Neyle?
Çıkabilir miyim?
Heh. Teşekkürler Sira. Ben hallederim. Sen odana gidebilirsin.
Hoş geldiniz Kadir Bey.
Hoş geldin canım. Bak bu sofrada gördüğün her şey çiğ. Pişmiş tek bir şey yok. Ve hepsini ben hazırladım. Açsındır umarım. Niye öyle bakıyorsun? Bir şey mi oldu?
Amacın ne senin? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Saç boyama mevzusuysa ben onu çoktan unuttum Kadir.
Ne saçma yaması? Müvekkilimi aramışsın, İlknur Hanım'ı. Saçma sapan konuşup kadını bir de tehdit etmişsin.
Kendisi mi söyledi?
Kendisi başkası ne fark eder? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Niye mi? Ben kocama sahip çıkıyorum. O da edebiyle otursun.
İyi değilsin sen.
Buna bir çözüm bulmamız lazım. Kadın benim müvekkilim. Aramızda hiçbir şey geçmedi. Bir imalı bakış, hiçbir şey. Ya sen insanları neyle itham ettiğinin farkında mısın? Ha? Beni ne duruma düşürdüğünün farkında mısın? Kendini ne duruma düşürdüğünün? Şeyma bana bak. Bana bak. Şeyma. Bak bana! Bana bak bana! Gideceksin o kadından özür dileyeceksin, anladın mı? Çıkacaksın karşısına ve özür dileyeceksin. Bu mevzu bitecek. Bitecek bu mevzu.
Oo, hemen boyatmışsın. Çok yakışmış ama değil mi Kadir?
Evet.
Siz kavga mı ediyordunuz? Sesiniz dışarıya kadar geliyordu.
Yok canım, ne kavgası? Baban davasındaki bir olayı anlatıyordu da benden akıl almak için. Canlandırmalı olarak. Açsın değil mi?
İyi, üstümü değiştireyim geliyorum. Çok açım.
Tebrikler. Salak bir kadın yüzünden karını azarlarken kızımıza yakalandık. Değdi mi ha? Kim bilir nasıl endişe kaplayacak şimdi içini. Nereye? Yemeyecek misin?